Evet, kart açılımı. Ben bunların hepsini teker teker bantlarını açacağım. Çünkü tam burada yirmi tane var. Uzun sürer. O yüzden. Kısa olsun biraz video. <laughs> Evet. P U B G kartını yiyeceğim. Lan bir dakika, gösteremiyor. Gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum. Heh, tamam. Evet. Açıyorum. Aa. Dur lan. Burada bir muhafızımız. Rahat panda lan. Buraya gösteriyorum. Ee, kamerayı göremiyorum şu an, tek sıkıntım o. <laughs> Bunu da şuraya atalım. Şimdi çöpümüzü şöyle çöpümüzü atalım. Ondan sonra Brawl Stars'lar. Brawl Stars. Şu an gösterip gösteremediğimi bilmiyorum. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Bunu, ya bunlar gene. Bu arada bunlar bende altıncı kere oldu. altı kere. Altı bir dakika. Benim bir kamerayı bak görmem lazım. Bir dakika. Kamerayı başka bir ayara geçireceğim. Evet, devam. Çöp kutumla. Çöp kutum sizi yiyecek arkadaşlar. Dikkat edin. O bir ayı. Aynı kankam. Oo, Spike. M Spike. Hem de karanlık karanlık Lord herhalde. Daha yeni Brawl Stars'a geri döndüğüm için bir iki aydır falan Brawl Stars oynamıyorum. Shelly, Ant, Bull. Brawl Stars, bütün Brawl Stars'ları. Gittikten sonra futbollara gitti. Lan ben seni açmamış mıyım? Açmamış mıyım derken bantlarını video uzun olmasın diye açtım. Shelly, Bull. Şöyle. Çıkart, çık lan. Heh, tamam. Spike, Ems. Niye hepsi aynı? Bu arada çıkarttım dediğim şöyle duruyorlar arkadaşlar. Neyse. Geri. Kamera ayarı. Heh, tamam. Şimdi futbol. Lan futbol kartı neyse. Futbol kartı işgal etmeye geldi. Açıyorum. Lewandowski. Lewandowski ile Pele mi? Evet. Messi, Valencia iki goat. Messi ve Valencia. Mükemmel. İki goat. Yan yana gelmiş. Lan. Üç tane çıktı. Ne oluyor? Oğlum beşini... Lan ben dolandırıldım mı? Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar. Messi, Van der Sar, Luka Modric de beşini farklı bir yerden, onunu farklı bir yerden aldım. Aynen. Bir dakika lan. Yok. Dördünü farklı bir yerden, onunu farklı bir yerden aldım. Değişik çıktı. Ribery ve Salah.
Evet, bakıyorum. Neymar. Fabi Firm, Firmin olmuş. Fabinho diyordum az kalsın. Oğlum Messi, Neymar, ne oluyoruz? Bir de Ronaldo'muz eksik. Van Nistelrooy ve Lloris. Video uzun olmasın dedim. Video gene üç buçuk dakika falan oldu. İyi ki uzun olmasın dedim ha. Hayır, kartı yapışmış. Heh, çıkardım. Ferran Torres ve Aşraf Darı. Bu nasıl isim lan? Darı ne oğlum? Neyse. Aa, bu kalın lan. Bakayım. Bu kalın. Bunda herhalde üç tane çıkacak. Aynen. Molina, Emiliano Martinez, Hernandez. Şimdi e, Vatan Kırtasiye'den keşke daha çok daha çok alsaydım. Vatan Kırtasiye'den üç tane çıkıyor çünkü. Ya Vatan Kırtasiye'den alsaydım keşke futbol kartlarını. Reklam yapıyorum sanki. Avrupa Kırtasiye var. Avrupa Kırtasiye'den on tane aldım. Onlardan ikili çıkıyor. Çadara. Zambrotta Toçmeni. Ayağım ağrıdı. Ah, şu an üzüldüm biliyor musun? Benim kart koleksiyonum da var var ya. Üç, üç, üçlü kart benim için daha iyi. Ama üçlü kartlardan daha kötü çıkıyor. Daha kötü çıkıyor dedim. Haaland çıktı. Haaland, Stefano ve Riyad Mahrez. Bu ne paketinden çıkmış zaten. Aha, kartı yapışmış. Yavaş. Heh, tamam. Poşet de çöp. Kutumda Benzema lan, ne oluyor lan Benzema? Bu arada bazılarını göremediyseniz söylüyorum. Michel Platini. Göremiyorsanız söylüyorum. Çünkü ben kamerayı göremiyorum. Bu sefer yüzümü göstermeden yapıyorum. Abone artıyor, öyle oluyor. Emil, e, Emiliano Martinez diyecektim. Enzo Fernandez ve Arda Güler. Ne yazıyor lan? Anneciğim seni çok seviyorum. Bir dakika. Anneciğim seni çok seviyorum yazıyor. Ben de. Ben de seni. Evet. Benzema ve Michel Platini. Kart kalmadı. Kartları bitirdik. Kartlar gitti ve kartlar burada. Tabii en güzelleri Haaland, Benzema, ee, ee, Messi, Lewandowski ve Neymar. Bir de Pele vardı lan. Pele nerede? Pele. Pele. Pele neredesin? Pele. Lan Pele Lewandowski ile aynı yerdeymiş. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.